Sednaya'dayız. İnsanların burada bırakmış oldukları o acılar, o hüzün, belki de o çığlıklar, feryatlar hala böyle insanın ruhunu daraltmaya yetiyor hakikaten. Şimdi içeri gireceğiz. Ama içeri girmeden önce size göstermek istediğim bir şey var. Şam ilk fethedildikten sonra Sednaya'ya geldiklerinde belki içeride ailemden kardeşim, çocuğum, işte oğlum, babam olabilir diye buraya resimlerini asmışlar. Doğum tarihlerini yazmışlar, girdikleri tarihi yazmışlar. Telefon numaralarını yazmışlar. Buraya çocuklarının, babalarının, oğullarının resimlerini asmışlar. Belki içeridedirler ve bir umut belki onları bulabiliriz diye böyle bir yöntem kullanmışlar. Gerçekten çok ürkütücü görünüyor. Yani buradan şu an burada hiç kimse yok. Bomboş. Ama gerçekten insanın ruhunu daraltıyor. Gel abi. Gördüğünüz alan şu an Sednaya hapishanesinin en rahat bölgesi olduğu söyleniyor. Çünkü buradan ışık alabiliyorsunuz. Bu kapıyı kapattığınız zaman insanlar sadece şu görmüş olduğunuz yerlerden, deliklerden nefes alabiliyorlar. Zaten bu sürekli kapalı. Tamamen karanlık bir ortam var şu an içeride. Bu kapıdan şunu açıp isimleriyle de değil. Yani insanlara isimleriyle de hitap etmiyorlar. Bir hayvan gibi, bir nesne gibi insanlara vermiş oldukları numaralardan hitap ediyorlar. İşte 350 numara çık gel deyip bu şekilde hitap ediyorlar. Size burada kalan insanların şeyini göstereceğim. Kapıyı kapattıklarında ortam bu şekilde oluyor. Işık yok. Sadece nefes alacakları bir yer var. Nefes alacakları şurası var. Onlar da zaten delikli delikli bir bölüm.
Şöyle bir bakarsanız. Onun haricinde hiçbir yerde ışık göremezsiniz. O kapı kapandığı anda karanlık bir dünyanın içerisinde kalıyorlar. Dünya ile bütün bağlantılarını koparmışlar insanların. Bir de şöyle bir şey var. Mesela burada mahkum olan insanların hepsine günlük sadece 3 tane zeytin verdiği söyleniyor. Hatta yarım
Yarım tane.
yumurta, 3 tane zeytin her gün bu kadar.
Evet. Böyle ekmek.
Sabah, öğlen, akşam falan değil. Gün içerisinde bir kere bu kadar.
Sadece.
Ve bununla beraber şöyle bir hikaye anlattılar buraya geldiğimizde. Bir tane fare görüyor maalesef ki mahkumlardan bir tanesi. Özellikle yanındaki arkadaşı diyor ki at onu diyor, dışarı gönder diyor. Arkadaşı da tuvalete gidiyor. Yani açlıktan dolayı maalesef o görmüş olduğu fareyi hiç kimsenin görmediği yerde tuvaletin içerisinde yemek zorunda kalıyor.
Adam bir ayın sonra oldu.
Yani bir ay sonra ölüyor bu. Yani doğal olarak. Kapı o kadar ağır ki.
Yani 100 kapı var. Yani mahkumlar hiç fikir çıkarmak.
Ya çıkma fikri, kaçma fikri diye bir şey yok.
<laughs> Tabii.
100 tane kapı var burada. Aşağı bölgede hücreler varmış. Hücrelerde de sadece yani Esed muhalifi olan herkes aşağıda tutuluyormuş.
Kimse Esad muhalifini aşağıya.
Hücrelerde tutuluyormuş. Bakın şurada da bir alan var.
Bunlar ziyaret için burada.
Buraları mahkum odası değil sanırım. Ziyaret için gelenler için mi?
Evet, bu ziyaret için ama zaten ziyaret yok.
Hı hı.
Kimse buraya geliyor, kaybolmuş.
Yani birileri buraya ziyaret için gelse de zaten bulamıyor şeylerini.
Evet, yani savaştan önce olur yani ziyaret var. Bak burada sandalye var, büyük sandalye. Ziyaret için burada insanlar, akrabası yani geliyor, böyle duruyor, görüşüyor.
Ha, buradan görüşüyorlar.
Mahkum orada.
Mahkum şurada oturuyor.
Evet. Akrabası burada.
Akrabası buradan görüşüyor.
Ama bu yani savaştan önce. Ama savaş
Savaş sonrasında zaten buraya gelmek yasak.
tabii kimse zindana geliyor çıkmaz yani.
İnsanlar buraya nasıl gelsinler savaş sonrasında?
Ya kabrini çıkıyor.
Dikkat et.
Bunlar kazıldıktan sonra olanlar mı yoksa?
Mücahit gelmiş, bu kapı kapalı. Bak abi, 40 oda var.
Estağfurullah.
Gel abi. Bu oda 2 metre çarpı 2. 2 metre, evet.
2 metrekare. 2 metrekarelik bir hücre. Bu 2 metrekarenin içerisinde tam 20 kişi kaldığını söylüyor. Yani insanlar buraya kendi isimlerini yazmışlar. Yani muhtemelen isimlerini unutmamak için mi yazmışlar ya da insanlar geldiklerinde tanısınlar diye mi yazmışlar? Bakın muhtemelen şurada insanların üzerine örttükleri ya da üzerine oturdukları şeyler var. Yemek yediği kaplar var. Hala duruyor bunlar burada. Ben size göstermek için sadece kamerayı arkadaşımdan alacağım ve kapıyı kapatacağım burada. Kapıyı kapattığımda buranın nasıl karanlık bir yer olduğunu göstermek istiyorum size.
Bak yemek nasıl veriyor?
Bakın şu an Sednaya hapishanesinin hücresinin içerisindeyim.
Böyle. Yemek böyle. Ha, hatta kapalı.
Ve arkadaşım kapıyı kapattı. Burası 2 metrekarelik bir alan ve bu 2 metrekarelik alanın içerisinde 20 kişiyi sığdırıyorlar. Ve kapıyı kapattığınızda kapkaranlık bir dünya oluyor ve tuvalet dediğimiz şey de yani burada tuvaletlerini yapıyorlar insanlar.
Hatta nefes yok burada.
Yani biz bir dakika kalmakta zorlandık. Bir de size şurayı göstereyim. Bakın burası boylu boyunca örümcek ağlarıyla dolu. Boylu boyunca örümcek ağlarıyla dolu. Bütün, bütün hücre örümcek ağlarıyla dolu.
Tarih yazıyor. Kaç gün oldu?
Bunlar kaç gündür burada olduklarını belirtmek için mi?
Bak bu tarih.
Allah Allah.
1, 2, 3, 4 bak. Tarih. Abul Zübeyir Şafati. El hüküm edam fi kadiyet Saydnaya 5 Desember 2010.
2010'da idam edilmiş.
Hüküm edam.
Yerinde o tabii doğal olarak hiçbir şey olmadıkları için bu görmüş olduğunuz şeyleri kendi tırnaklarıyla kazıya kazıya yapıyorlarmış.
Tabii.
Bakın. Kendi tırnaklarıyla kazımışlar isimlerini.
Bak bir adam Mervan 29 Desember 2011.
Bak burada ya zaman ya o ya zaman. 1 Haziran 2008. 2008.
Yani tarihler buradaki insanların hemen hemen 20-30 yıl boyunca bu hücrelerde kaldığını bize kanıtlıyor yazılan tarihler. Hücrelerin hepsi aynı. 2 metrekareden oluşuyor ve tavan çok basık. Nefes alamıyorsunuz. Burada sadece yani bir tane cam var. Bu cam da muhtemelen burayı şey yaptıkları da fetihten sonra açılmış bir cam burası. Yani bu cam normalde şu şekilde gördüğünüz gibi buzlu camlar var her yerinde ve o buzlu camların önünde de parmaklıklar var. Az da olsa nefes almamızın sebebi şu camların açık olması, bir de bazı duvarların kırık olması yani.
Abi
Bir de şöyle bir şey var. Burası hiçbir şekilde ısıtılmıyor. Dikkat et Samet. Hiçbir şekilde ısıtılmıyor burası. Şu an mesela montla dolaşıyoruz. Montla dolaşmamıza rağmen hava çok soğuk. Burası hiçbir şekilde ısıtılmıyor. Ve insanların üzerinde de sadece bir üst var, bir de alt var, değil mi? Yani
tabii tabii. Hafif elbise.
onun haricinde hiçbir şey yok. Yani yapmış oldukları işkenceler yetmiyormuş gibi bir de insanları soğuğa maruz bırakıyorlar. Abdurrahman abimiz diyor ki buraya bir tane abimiz geliyor 50 yaşlarında. Buraya bütün odalarda kardeşini arıyor. En sonunda burada kardeşinin ismini görüyor. Kardeşinin ismini gördüğünde şuraya çöküyor ve bir saat boyunca muhtemelen kardeşinin burada yaşadığı şeyler, yaşadığı sıkıntılar aklına geliyor. Bakın şu an biz burada 4 kişiyiz. Yusuf abi sen de bir gelebilir misin? Bak şu an burada 4 kişiyiz ve 4 kişi burada nefes almakta zorlanıyoruz, konuşmakta zorlanıyoruz. Bu alanın içerisinde 20 kişiyi sığdırıyorlar. Yani işin sonunda insan şunu soruyor. Buraya tıktığınız insanlar ne yapmış olabilirler? Sadece özgürlük isteyen, daha rahat bir hayat yaşamak isteyen insanlar. Bak şuraya.
Allah.
Ah, bir şey yok, bir şey yok, tamam. Kapısı şu şekilde üzerinize kapandığı andan itibaren artık kapkaranlık bir dünyanın içerisindesiniz.
Eda gece yazmış.
Sonradan açmışlar sanırım. Ha bakın burayı görebilirsiniz bakın. Kapkaranlık bir dünya. Yani ışıkları kapattığınız andan itibaren karanlığın soğuk yüzüyle karşılaşıyorsunuz. Evet, burada da ışık yok abi.
Duvarı kırdıkları için böyle.
Tabii burada da ışık yok. Burada duvarı kırdıkları için görünüyor sadece.
İçeriden giremedikleri için AFAD ekibi dışarıdan burayı kazıyor.
Burası da mı hücre?
Tabii burayı kazıyor. Bu alttan çıkarıyorlar insanları.
Aşağıdaki hücreleri gördünüz. O insanların nefes alabilmesi için onları bu alana çıkartıyorlar. Ve bu alanda şurada 6 metrelik daracık bir alan var. Onları buraya sokuyorlar ve buradaki kapıyı kapatıp burada nefes almalarını sağlıyorlar.
Ama asgari nefes vermek istemiyor. Nefes alamaz.
Ne?
Anladın abi? Yani askeri burada.
Tamam, zaten anladım. Yani asker nefes vermek istemezse zaten nefes alamıyor.
Tabii.
Yani onlar istediği için buraya çıkmıyorlar. Yani artık muhtemelen işte belki bir ay kaldılar, belki 2 ay kaldılar, belki 3 ay kaldılar. Artık yani o 3 ayın sonunda ölmesinler diye.
Evet, doğru doğru.
Yani yaşayabilsinler diye.
Ya da çok taşkınlık çıkartmayan mahkumları belki mükafatmış gibi işte
Yani çok belki de mükafat belirliyse bu bir mükafat olarak buraya,
Ama kesinlikle yani kimse Esed muhalif buraya gelmez.
buraya gelemez.
yani Esed'e muhalif olan hiç kimse buraya gelemez.
Tabii yani normal mahkum, cinayet mahkum yani.
Cinayet vesaire onlara geliyor.
Evet yani gibi.
Yani bunu söylemek istemiyorum ama insanlara gerçekten bir laboratuvardaki bir deney faresi gibi davranmışlar burada. Yani bunların insan olduklarını tamamen unutmuşlar. Onları insan olarak görmüyorlar. Onlara davranış biçimleri tamamen bir, affedersiniz yani bunu söylediğim için, hayvanlar bile bu ortamda gerçekten yaşayamazlar. Hayvanların bile yaşayabileceği bir ortam değil. Onlar bu ortamda insanları tabiri caizse insanları yaşatmışlar, yaşatmaya çalışmışlar. Artık ne denir bilmiyorum. Kelimeler kifayetsiz kalıyor bazen.
Burası şu an hala
Abi bak. Kan nasıl gidiyor?
ölü kokuyor yani, çok kötü.
Bak bak kan nasıl gidiyor? Böyle. Yani ateş, kan.
Yani şurada kan izleri var. Muhtemelen işkence sırasında birinin kanı fışkırmış olabilir buraya. Bakın burada hep böyle kan izleri var. Yani burası bir marangoz atölyesi değil. Burası insanların işkence çekmesi için icat edilmiş aletler bunların hepsi. Bakın bu şeylerin üzerinde, mermerlerin üzerinde kanlar var ve şu an burası gerçekten kan kokuyor, ceset kokuyor.
Ekmek fırını.
Hala o koku gitmemiş buradan. Öyle insanlar düşünün ki bir yerde sadece duvarın ayırdığı bir yerde burada sadece şey yapıyorlar, insanlara işkence ediyorlar, insanların kanlarını döküyorlar. O kanını döktüğü insanlara bir duvar arkasından da bakın burada görebilirsiniz. Burada ekmek yapma makinesi var, fırın var. Burada da o insanlara ekmek yapıyorlar. 1,5 ay oldu neredeyse. 1,5 aydır Sednaya hapishanesinin burada yaşananları birçok insandan dinliyorsunuz. Biz de bizzat buraya gelip görmek istedik. Buradaki şeyleri sizlere, ekstra detayları anlatmak istedik. Rabbim şimdiye kadar burada kalmış olan insanlara yardım etsin. Vefat eden insanlara Allah rahmet etsin. Geride kalanlara Rabbim sabır versin, sabır diliyoruz. Elhamdülillah ki bizim gönlümüzü teskin eden şey burada artık fethin gerçekleşmiş olması ve böyle yerlerin artık hiçbir zaman belki de inşallah, inşallah kıyamete kadar bir daha hiçbir şekilde olmaması, olmayacağı. Yani bizim gönlümüzü bu teskin ediyor bir yerde. Sizlere şimdi burada yaşananları, buradakileri bir nebze göstermeye çalıştık bu arada. Yani arkadaşımızın dediğine göre vaktimiz sınırlı olduğu için yani burada 2 gün gezsek 2 günde çok daha fazla şey gösterebilirdik size. Ama şu an vaktimiz olmadığı için bu kadarını gösterebiliyoruz. Bu kadarı bile insanın gerçekten kalbinin, vicdanının şey olması için, rahatsız olması için yeterli bir şey. İnşallah amacına ulaşmıştır çekmiş olduğumuz video.